Sen de.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 9.30'da Granny oynuyoruz. Neyse uzatmayalım. Mikrofonu yakın tutuyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben de buradayım.
Sesi fullüyorum. Evet sesi. Allahümme salli ala.
Merhaba arkadaşlar, ben de buradayım.
Ya
Her şeyimiz hazır.
sesi biraz fazla oldu sanki ama neyse.
Ben korkmuyorum arkadaşlar. Hadi. Çok korktum, çok korktum.
Neyse. Ayaz sessiz ol. Bir de ben ışıkları açayım ya, dur. Işıkları açayım ben. Aynen açtım. Işıkları açtım oye. Oye. Gel bir. Ya oğlum kapıyı açıyor, ben ne yapayım?
Güzel, ben Teddy'yi göremiyorum.
Açmasaymış.
Ben Teddy'yi bir keresinde koymuştum da.
Şimdi ben bunu 9.30'da çekiyorum da. Ben bunu akşam 8'de yayınlayacağım. Onun için inanmayanlarınız varsa Ayaz'dan doğrulayabiliriz bunu.
Neyi?
Ayaz saat şu anda 9.30 mu?
Ha.
Bak ha ha dedi. Ha ha. Allah! Göremiyorsunuz diye şey ettim. Parmağımı çektim. Sesim nasıl geliyor bu arada? İyi mi yani? Gelme. Lan.
Geliyor.
Ağla. Ağla ağla ağla. Mikrofonu yakın tutuyorum. Ne yapıyordun? Ya onu kapatma. Onu kapatma. Kalsın öyle.
Gerizekalı, gerizekalı.
Çıkacağım.
Öyle değil. Silah orada bas bas bas. Hemen gidelim.
Gidiyor, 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 gidiyor.
2 dakika, 2 saniye, 1, 2.
Hayır!
Evet arkadaşlar, ben bugün
For the first time in history.
Ya bu ne ya? Ha! 3 dakika olmuş. Ve ben hiçbir şey yapamadım. Ah!
Ne? Babin evet. İstediğim gibi bebeğim.
Yeter.
Rüzgar, bende ne var biliyor musun? Weapon key. Arabanın yanında. Hadi hadi.
Sesi biraz kısayım ya. Yok dur, bu benim duyma sesim. Sizin duyma sesiniz şu. Tamam, iyi böyle bence. Bak bak, kapan koydu ya. Pis kadın.
Bize ekstrem modda oynasak. Neyse tamam. Play Hopscotch. Tamam.
Hey. Ne yapıyorsun?
Bir şey vermiyorsun bana. Bir şey ver.
İyi böyle bence. Mikrofon yakınımda.
Ya bir şey ver.
Ağla. Ağla ağla ağla.
Ah.
Ya bir defol git.
Ya ben bunu koyunca mı sen geliyorsun?
Aha.
Sen beni astın nasıl gördün?
Öbür yere gönderdim.
Sen nasıl gördün onu? Nereye koydum ben onu? Aa doğru.
Defol.
Git git git.
Defol. Tamam, o gitti. Biz işimize bakabiliriz. Bence öyle yani. 2 numara. <gasps> Gelmedi, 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 gelmedi. Gelmedi. Şu gazolini ne yapacağız? Gazolin, gazolin.
Do you want to play hide and seek?
Ya bir git, seninle uğraşamam şimdi. Sal beni ya.
Yok. Aa. Aa. Aa.
Ya alamıyorum.
Aa. Neyse. Bir de I see you diyor. Beni göremiyor ki. Burada bir hile vardı. Ben hatırladım, hatırladım.
Evet, öyle bir hile vardı. Şimdi ben onu deneyeceğim. Bir keresinde ben yapmıştım, olmuştu. Kapıyı açayım dedim, açıldı.
Bir dakika, hemen şey yapacağım.
Burada durunca hiçbir şey yapmıyor.
<sighs> Tamam. Şimdi oraya gidecek, ben de kapıyı kapatacağım üstüne.
Ama geri çıkıyorken kapatmam lazım.
Ağla. Ağla. Ağla bakayım. Haydi ağla. Ağla ağla ağla, öldün ağla.
Ya nasıl gördü ya? Abi sen nasıl gördün? Bak ikinci günde her şeyi yapmış olabilirim. Ama yani sen de <laughs> abartma. Hadi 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 uyan.
Gel bakayım la. Ne yapmış lan bu buraya?
Aha, aha, aha.
Oğlum.
Ölecek.
Ne etmiş bu buraya? Gelemez ki.
Uyan, uyan, süper.
Bak ben dokunmadan buraları yok etmiş. Pislik.
Bak. Üst kattan çevirsin diye sanıyorum ben.
Wow. Uuu.
Ya. Tamam Granny'cik.
Cik. Evet, gidiyoruz. Arkadaşlar ben yine bir şey yapamadım ya. Ne yapayım bilmiyorum ki oyunu çok fazla. Şimdi mesela şu ayıcık dur. Mesela şu ayıcığı alınca bir şey yapıyor ama ne yaptığını ben bilmiyorum. Mesela bu ayıcıkla beraber şeye gitsem. Aa!
Koş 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 koş.
Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, yorumlara da hangi oyunu oynamamı istediğinizi yazabilirsiniz. O zaman ben kaçtım. Hadi görüşürüz. Oynayamıyorum oğlum bunu. Başka bir şey getirin bana. Başka bir korku oyunu. Hadi çüz.